İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Tek bayrak, tek vatan, tek milletiz. Farklı kültürler, farklı dillerle biz hepimiz biriz. Birbirimiziz. Hepinizi çok seviyorum. Hiçbir şeye çok fazla kızmıyorum. Önemli olan anlamaya çalışmak. Anlamaya çalışıyorum bazen. Mesela o tuhaf sesini halen anlayamadım ama çalışıyorum. Deniyorum. <laughs> Merak ediyorum. Farklıyız ama güzeliz. Zaten güzelliğimiz de oradan geliyor. Farklıyız. Farklı şeyler. <laughs> Küçük çocuklar, büyük adamlar, <laughs> büyük insanlar, fark etmiyor. Biz güzeliz. Bir daha mı? Asla. Şarkı söylemek mi? Asla.